Değerli izleyiciler, şimdi sırada çok ilginç bir haberimiz var. İstihbaratçıların bulamadığını Trabzonlu balıkçılar buldu. Peki ama nasıl? Detaylar haberimizde.
Trabzon Valiliği balıkçılar tarafından bulunan insansız deniz aracı için açıklamada bulundu. Valilik yaptığı açıklamada vatandaşlarımızın benzeri bir durumla karşılaşmaları halinde herhangi bir müdahalede bulunmadan güvenlik birimlerine haber vermeleri önemli rica olunur, dedi. Deniz aracını bulanlardan Halil İbrahim Bozok, 800 metre uzaklıkta radara takıldı, fiber tekne sandık, içinde patlayıcı olduğunu düşünmedik. Kanca takıp tekneye aldık. İçinde 300 kilogram patlayıcı bir madde varmış, tekneye asılı halde karaya getirdik. Pişman olduk ama iş işten geçti. Allah bizi korudu açıklamasını yaptı. Cismin Ukrayna'ya ait bomba taşıyan bir deniz aracı olduğu ihtimali üzerinde duruluyor.